Herkese merhaba arkadaşlar. Yılın ilk işi olarak yulaf ekmeye başladık. Yulaf ekimindeyiz. Sabah tarlayı düzlemiştim. Tohum yatağını hazırlamıştım. Şimdi geldik ekime arkadaşlar. Mibzerimizi doldurduk. Mibzer şakalak mibzer. İşte tohumumuz. Orucun ilk günü tabi, oruç da biraz zorluyor. Tek aradığımız şey su arkadaşlar. Allah oruç tutan herkesin orucunu kabul eylesin. Traktörümüz Case 110'luk 2016 model. 4119 saatte. Traktörden memnunum. Çekişi falan olsun. Gayet güzel. Biraz kalkışlarda hantal kalıyor. Bu da Caselerin, New Holland'ların huyu galiba. Maseyler bunlardan biraz daha seri dostlar. Yulaf ekmesi nedenim satmak için ekmiyorum dostlar. Bunu hayvanlara yem amaçlı ekiyorum. Arpadan yağ oranı biraz daha fazla. Arpa bunun kadar yaramıyor hayvanlara. Arpa da ekiyorum. Zaten yem satın almıyorum dostlar. Yulaf, arpa, çavdar, imkanlar el verdikçe mısır. Bunları karıştırıp yem yapıp veriyorum. Yonca var. Yoncayla falan idare ediyoruz. Yemi azıcık destek olsun diye veriyorum. Hazır yemi. Yoksa günümüz şartlarında yem alarak hayvancılık yapmak biraz daha zorlaştı.